Konya'nın Karatay ilçesine bağlı Köprübaşı mahallesinde bir binanın üçüncü katındaki dört çocuklu ailenin yaşadığı evden çevreye kötü kokular yayılması üzerine mahalle sakinleri Karatay Belediyesi'ni aradı. Harekete geçen belediye ekipleri evde gördükleri çöp yığını karşısında şaşkına döndü. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri evden dört kamyon çöp çıkardı. Zabıta Müdürlüğü ekiplerinin nezaretinde çıkarılan çöpler araçlara koyularak evden uzaklaştırıldı.
Apartmanın yöneticisiyim altı yedi yıldır. Bugün bu olay oldu. Ben, ben memnuniyet duyuyorum. En azından bir temizlik yapılmış oldu.
Çöplerin tamamen çıkarılmasının ardından ev, Karatay Belediyesi Veterinerlik Müdürlüğü ekiplerince koronavirüs riskine karşı da ilaçlanarak dezenfekte edildi. Çevreyi rahatsız etmekten tutanak tutulan ev sahibi hakkında cezai işlem uygulandı. Evin temizlenmesiyle rahat bir nefes alan mahalle sakinleri belediye yetkililerine teşekkür etti.